Bugün Minecraft'ta canlar. Şaka şaka. Minecraft'ta değil. Bugün canlar PUBG Mobile'dayız. PUBG Mobile'a canlar Skibidi Toilet'lar eklenmiş. Peki bu Skibidi'ler nerede? Hemen ondan da bir bahsedeyim canlar. Hem klasik modda var, Erangel ve Livik'te, hem de Metro Royale modunda var. Zaten videoda göreceksiniz bunları. Ben size tek tek onları göstereceğim. Şimdi canlar az önce işaretledim de Yaslava Polyana'ya doğru gideceğim ama gitmeden önce benim güzel bir ekipman toplamam lazım. Şimdi canlar şöyle bir gidelim. Burada çok değişik bir olay var. Önce buraya bir gideyim. Burada loot toplayabiliyorsam toplayayım. Hadi bakalım şöyle. Aha burada da ekipmanlar var. Ufak tefek bunları toplayayım. Tamam. Şimdi canlar. Aa konseri başlatamıyorum. 4 dakika var. Üzdü. Dön Skibidi'ye. Dön Skibidi'ye. Şimdi şunu öldürebilirsem canlar acayip iyi olur. Dur bekle. Hadi. Aha öldürdüm. <laughs> Ver. Canlar yardır Skibidi'ye. <laughs> Yardır Skibidi'ye. Bıçakla da adamı öldürmedim demem artık bu saatten sonra. Bıçakla da öldürdüm, öldürmedim demem. Çok güzel. Skibidi'ye 800 metremiz arasında bir araç bulsam bir şey değil. Çok daha hızlı bir şekilde o bölgeyi... Oo, ileride adam var, bir dakika. Onu öldürebilir miyim? Hadi. Hayır. Eğimim de çok güzelmiş değil mi? Bayağı iyi oynarım canlar. Hadi oğlum ben çok kötü... Ah tamam vurdum. İşte bundan da loot'umu alırım, oradan Skibidi'ye giderim ben güzel güzel. Buradan da loot'umu alırım, oradan da bir güzel Skibidi'ye giderim. Şampiyonla oynayacağım bugün ya. Hadi bakayım. Oo sen de ne güzel şeyler varmış böyle ya. Güzel. Oyun alanı daralacak. Skibidi hala açıkta. Skibidi'nin hala açıkta olması çok güzel, tamamdır. Bir şey değil mi? Bir yerden sonra bıçakla bile dalabilirim Skibidi'ye. Hiç acımam. Skibidi'ye bile dalarım canlar. Hem de bıçak ile. Bak elimde bu. Bunu adamı öldürdük ya. Skibidi mi öldüremeyeceğiz? Bugüne kadar Skibidi'lerle çok video çekmişliğimiz var zaten. Ve bu arada canlar neredeyse de geldik. Hadi bakalım bu Skibidi'yi bir halledelim ya. Ondan sonra çıkan ekipmanlarla da bir şampiyonla oynarım ben. Ve canlar Skibidi'miz orada. Hadi bakayım. Şimdi bir dakika, canım var mı? Çok güzel. Can ekipmanlarım da var. Hiçbir sıkıntı yok. Zor durumda kalırsak bıçak. Ondan sonra da Allah ne verdiyse. Yani hadi bakalım canlar, başlıyoruz. Skibidi. Merhabalar canım. Şöyle sıkmam daha mantıklı sanki. Aynen. Aynen canım. Böyle parça parça sıkmak daha mantıklı. Oo. Onu bana atmasaydın iyiydi be. Aha canlar bak bu saldırı çok problem işte. Bu böyle dilini hele hele yapıyorsanız cana kaçın. Hele hele yapıyorsanız kaçın canlar. Yoksa bir şey diyeyim, çok problem yaratır size. Güzel. Ben bunu tekli mod alabilir miyim? Aynen tekli mod. Canlar tekli moddan biz ilerleyelim. Oo. Bu biraz sıkıntı. Bu biraz sıkıntı. Hadi. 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 Ben bunu öldürürüm. Ben bunu öldürürüm canlar. Hadi bakalım. Şunları patlatabiliyor muyum? Bilmiyorum ama.
Aa, havada patlatabiliyormuşum bunları. Canlar, yardırıyoruz bıçakla. Oo, evet bu çok büyük salaklık. Aha. Biraz can basarım olmadı en kötü. Kaç. Tamam. Hadi. Kaç. Hadi. Öldürdüm be. Hadi öldürdüm. Bıçakla öldürdüm. Bak. Hadi bıçakla öldürdük. Hadi. Bir dakika canlar, şuna bir can basayım. Bir tane vurup kaçacağım. Canlar. Hadi. Abi bir canı var. Bir canı var. Tamamdır. Can bas. Can bas. Bıçakla skibidi toilet indirdik be. Heh, loot'u da burada. Süper. Ver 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 ver. Bak bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi. O AVM mi buldum ben? Çok iyi bu arada. Harbi diyorum çok iyi. AVM de çıktı canlar. Oo. Kurtaracak miktarda bir skopum da var. O zaman canlar, biz artık bodoslama normal oyunumuza devam edelim. Hadi bakalım. Güzel bir şekilde normal bir oyun oynayalım. Hayalet kask artık kurtarılabilir. Tamam, kullanılabilir ama benim önce bir enerji içeceği içmem lazım canım. Aa, yok mu? Bunu kullanmak da şu kadar can için mantıklı mı sizce? Ya param var, harcıyorum hesabı düşünün ya. Oo. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah'tan. Oğlum bir dakika, çok kötü, çok kötü oynadım. Tamam. Bak şimdi işte o canı basmamız lazım. <laughs> Bak şimdi bu can basılacak işte. <laughs> Paranı harcıyorsun da doğru yerde harcamıyorsun dedi oyun. Sana doğru bir ortam oluşturayım dedi. Aldı önüme adam koydu bir tane, mükemmel. Hemen şöyle, şurada drop var aslında, gitsek mi? Drop'a da gitsek mi? Skibidi indirdik ya şu an, şu elimdeki AVM o kadar rahatlatıyor ki. Şu drop'a gideceğim ben ya. Aynen. Şunun skopunu biraz daha iyi hale getirebilirsem aslında, bakayım iyi bir şey var mı? Hayalet pasta var. Bu ne? Ha. Hayalet kaskı arttıralım. Aynen. Vurulma bir kaska önce alınan hasarı engeller. Bu çok iyi. Bu çok iyi. Yakın mesafede AVM çok mantıklı değil şu an böyle dolaşırken kullanmak da. Bir evlere gidip aslında yakın mesafe için bir şey bulabilirim. Dur bakayım neler var. Canlar biz en iyisi shelter'a doğru bir yolculuk yapalım mı? Yolda adam adam bir şey buluruz, oradan indiririz, hallederiz yani. Bak sen böyle hayalet kask artık kullanılabilir diyorsun, önüme adam çıkıyor. Yine cooldown'a sokuyorum bak, bir sus. Başımı derde sokacaksın ya. Silahımın skin de güzelmiş ha. Şimdi hemen bir ilerleyelim. Araca binmeyi ne kadar sevsem de çok sevmiyorum. Acayip yer belli edici bir aparat oluyor ya böyle gerici olduğun zaman. Şimdi hazır AVM bulmuşuz, bir şey olmuşuz. Hadi bakalım. Şuradan bir dağlık araziye çıkabilirsem. Aynen. Mytilia çok... Ya bence canlar shelter şu an iyi ya. Buralar takılmak en mantıklısı şu an. Çıkalım bir tepeye mepeye, bir evi gören bir yere, oradan var ya milleti AVM ile indiririz. Turboyu açmayacağım, çok ses çıkarıyor turbo. Rock konseri de başladı, tamam güzel. Yani şu an buralar sakin gibi. Rock konseri nerede başlattınız? Ha, şunlar olarak başladı, tamam. Bu arada var ya sıkan sıkana herkes birbirine sıkıyor şu an ya. Bunun otomatik modu var mıydı? İşte bunu sevmiyorum ya. Bu silahı sevmiyorum. Ben tek dediği ben taramalı böyle taradım mı vuracağım hepsini. Öyle bir kafada bir adamım ya. Taşı bir tepesine çıkayım, ulu orta bir kendimi ifşa edeyim mi? Dur bakayım. Kesin arkamdan gelir bu sefer de. Dur bakalım. Şu an bir şey görmüyorum. Bir sıkıntı görmüyorum.
Alan nereye daralacak o yazıyor mu? He, güzel bu arada, alan bana doğru daralıyor. Tamam güzel. Uçak mı geliyor? Airdrop geliyor bu arada. Canlar ben buradan Prison'a doğru gideyim. Bu arada Sermiyan ne yapıyorsun öyle 6 kişi öldürmüşsün. Beni de öldürsene. Burada adam olabilir mi acaba ya? Şey diyeyim mi? Tam da şu tepeye çıkıp vurmalık ha. Şu an kimseyi de görmüyor. Aha adam var. Aha öldü. Tek yedi. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan oradan? Ölmedi mi o? Tamam bu da öldü. Çapa öldü. Ne oluyor arkadaş? Herkes birbirini sıkıyor ya. Planlanmış da gelmiş gibiler. İkisi de ters taraftan beni kıstırdı. Şu aşağıda bir hayalet muhabbeti var. Şu sağda adam mı var? Allah Allah. Bu arada bizim buradan gitmemiz lazım. Alan daralıyor. Tamam güzel, alana girdim hiç olmazsa. Aha olay var. Action var. Tık. Of. Çok güzel vurdum. O şu ağacın arkasında. 305'teki ağacın arkasında. %90. Aa. Şey diyeyim, çok fena belli ettin yerini kardeşim. Çok fena belli ettin yerini. Sana sıkıntı çıkmayacaktı da artık çıkacak. Aa oradan bana bakıyor, bak bak bak. Ah be. Ah be. Dur cam basayım. Cam basayım. Şu an rota değiştiriyor. O ağacın arkasında duracaksın değil mi sen? Hadi be. Hadi. Abi çok kötü oynuyorum şu an. O kademe kademe bana geliyor şu an. Canlar sağda. Bak sağda çimende bekliyor bak. Ama hayalet de benim yerim belli ediyor ya. Molotof attı. Ah be. Çok tatsız. Sermiyan öldürmüş. <laughs> Keşke başka bir şey isteseydim. <laughs> Şimdi canlar Metro Royale modundayız. Metro Royale modun olayı da şu. Toplayabildiğiniz kadar kaynağı topluyorsunuz. Sonra ölmeden geri dönmeniz gerekiyor. Bu şekilde kendinize ekipmanlar, mühimmatlar, zırhlar ve benzeri bir ton şey alabiliyorsunuz. Ve burada da Skibidi Toilet. Evet. Canlar burada da Skibidi Toilet var. Aşırı zor. Canı o bizim ilk oynadığımız klasik moddakinden çok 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 daha fazla. Ve bu bölge daha riskli. Etrafta sizinle muhatap olacak daha fazla düşman var. Ve Skibidi Toilet canlar Hydro Station'da çıkıyor. Şimdi mühimmatlarımı, kaynaklarımı çok güzel bir şekilde topladım. Kendimi bu savaşa hazır hissediyorum. Ve bu şekilde canlar Skibidi Toilet'e doğru dümdüz gidiyoruz. Bak direkt Skibidi Toilet'a gidiyoruz canlar. 200 mermi burada var. 200 mermi ikinci silahımda var. En kötü ihtimalle ben acımam palayla dalarım. Bakalım bizi ne kadar zorlayacak. Nasıl sıkıntılar çıkaracak. Yol üstünde tabii düşmanlar olduğu zaman canlar hızlı bir şekilde o düşmanları da temizlememiz gerekecek. Aslında ayaküstü gitmişken canlar evlere de bir loot'a gidebiliriz. Harbi diyorum, evlere de bir loot'a gidebiliriz. Şu kulelerden biraz uzak durmak istiyorum. O kulelerdeki adamlar biraz nişanı fazla iyi. Tecrübe ettim çünkü. Hoş olmuyor. Harbi diyorum hiç hoş olmuyor. Ben girişte bir adam falan tutuyorlardır bunlar ya. Ben o riski almak istemiyorum. Genelde şu kulede çok sağlam bir adam tutuyorlar.
Haberiniz olsun, orada çok sağlam bir adam var. Ama şu an o adamı göremiyorum, tamam. Aha aşağıda. O beni gördü mü acaba? Eğildi direkt ama. Ben görmüştür bu arada ya. Şöyle ben bir indireyim. Tamam. Güzel. Düşman sayımızı azaltalım. Etraftan yoksa bana sataşacaklar. Güzel. Buzlu göle geldim. Çok güzel. Üzerimde 6 seviye zırh var. Kolay kolay da hasar yememem lazım. Aha şurada adam var. Dur bakalım. İyi, lazeri var bu silahın. Güzel. Aha şurada. Hemen indir. Bir tane daha adam var. Bir tane daha adam var. Bekle. Yemezler. Kaçıyor ya. Topuna sıkarım ki. Bakayım şu kulede gene adam var mı? Varsa çok sağlam vuruyor çünkü. Biz şöyle canlar hızlı hızlı ilerlemeye başlayalım. Sağda drop şey var. Dönüş noktası var. O yeşiller dönüş noktası. Gideceğin, yani geri dönmemiz için gereken yer. Çok da kaynak harcamayayım ya. Öldürdüğüme değmiyorlar bu arada içinden çıkan kaynaklar. Şu an hani gideceğimiz aşamada. Amacımız Skibidi'yi indirmek. Elimdeki gerekirse bütün mermileri kullanacağım. Abi çok zor yapmışsınız be. O bizim ilk oynadığımızda nasıldı? Tıkır tıkır indirdik değil mi yani? Zorladı mı? Evet zorladı. Özel skill'leri var. Sürekli dolaşmanı gerektiriyor. Sabit duramıyorsun. Abi bu daha zor. Bu çok daha zor. Şimdi etliye sütlüye karışmadan, kimseyle muhatap olmadan. Bakayım beni kimse görmüyor değil mi? Çünkü şöyle yandan geçeceğim. Beni görmemeniz lazım. Tam güzel. Hatta biraz daha süre varken canlar bence ben buraya girebilirim. 25. dakikada spawn oluyor çünkü. Genelde o civarlarda spawn oluyor. Ben hemen şöyle bir gideyim. Oo, ben nereye girdim? Ben neyime güvendim de öyle birden daldım burayı, hiç fikrim yok ama. Hemen şunu da açalım. O sesi duyan gelir bu arada ya. Oo çok iyi. Çok güzel. Onur seviyemi yükseltmem işime yarayacak. Skill'lerimi açmak istiyorum çünkü artık. Metro Royale'de skill sistemi de var çünkü. Burada kimseye bulaşmadan. Araba anahtarı, mazot, gümüş madalya, tam güzel. Hemen şunu da bir lootlayalım. Nakit sandığı ver. Şu sandık. Burası güzelmiş bu arada ya. Her yerde sandık var. Her yerde bir şey var. Bakalım. Geri dönüş başladı. Motor yağı, araba anahtarı ver. Şöyle bir iki ufak şey daha lootlayabilirim. Aha adam var. Tamamdır, tertemiz. Bu içerisi sağlam canlar. Burada güzel loot çıkıyor diye hatırlıyorum. Hemen şöyle bir bakalım. Aha. Adamın pompalısı var. Bir şey değil mi? Bir koysa ölürüm. Şurada birisi geliyor. Burada biri var canlar. Yürüme sesini duydum. Canlar biz topuk o zaman ya. Karda dindi. Şimdi canlar Skibidi Toilet'ımız canlandı. Evet hadi bakalım. Şöyle full ekipmanlarımızla, 6 seviye bir zırhımızla. Yani abi bunu yenebilelim ya. Orada bir şeye sıkıyor bu. Orada biri mi var? Orada bir şeyle bu savaş halinde bu arada. O bana sıkıntı çıkarmaz ya. Orada ya etrafa rastgele sıkıyor ya orada bir şeye sıkıyor. Peki sen benimle muhatap olma bakayım, ben şöyle bir içeri dalayım önce. Oğlum içerisi de tertemiz. Oo! Evet, kafama tüküreyim. Hadi bakalım geldim. Hadi. Abi giden cana bak. Bu ne? Beyefendi ölür müsünüz? Skibidi Toilet Bey. Oğlum bir şey diyeceğim, bunu biz yenebilir miyiz bilmiyorum. Bütün mermileri sıkıyorum ama. Abi başladı gene şu saldırısı. Abi çok problem. Abi çok problem. Abi çok problem. Şunu da bir sıksam. Aa, bunun hiç canı gitmiyor. Abo.
Abi bu ne? Bir dakika. Palayla dalsam. Dur bakayım. Gel palayla dalacağım. Oo, palayla daha kötü. Palayla daha... Ne yapıyorlar? Aa, böyle bir saldırsın var. Hadi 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 hadi. Abi ölür müsün? Lütfen ölür müsün? Lütfen ölür müsün? Ölmez bu. Geri çekil. Geri çekiliyoruz canlar, böyle olmaz bu. Ben geri çekiliyorum. Ben geri çekiliyorum. İmkanı yok, ben geri çekiliyorum. Bütün şarjörümü attım, yenemedim bunu ben. Abi ben yapamadım. Ben topuk, ben topuk, ben topuk. Dön geri. Oğlum çok güçlü. Aşırı zor. Canı yüksek, saldırısı zaten yüksek. Abi. Şimdi canlar Skibidi Toilet'i size gösterdim. Bir de bunun etkinliklerini göstereyim. Canlar buradan inceleye bastığımız zaman buradan belli başlı görevleri yaparak mesela bakın Metro Royale'de 30 dakika oynadığından 4 puan veriyor size. Bunun içerisinden neler çıkabiliyor? Silah çıkabiliyordur, etkinliğe geri geleyim. Silah çıkabiliyor. Satabileceğiniz şeyler çıkabiliyor. Mesela bakın burada 6 klozet var. Burada 6 tuvalet kağıdı var. Hatta dur direkt ödülünü mesela göstereyim. Aynen bakın şöyle. Metro parası, nihai silah paketi, zırh paketi, premium silah paketi ve buradan oldukça değerli olan buradaki 3 adet malzemeden birini çıkarabiliyorsunuz. Ve belli bir oranda da puanınız işte 10 puan attığınız zaman kesin bunu veriyor gibi benzer ödüller sistemi var. Yani canlar Skibidi Toilet fazla iyi olmuş. Yani saldırıları, hasarı, zorluğu beni çok memnun etti. Özellikle Metro Royale'de çok çok daha zor. Yani bunu yapabiliyorsanız harbiden de helal olsun. Bu arada bayağı sağlam bir zorluğu var. Bir de canlar hazır Metro Royale'den etkinliklerden bahsetmişken canlar buradan WoW moduna girdiğiniz zaman canlar buraya da Skibidi Toilet gelecek. Evet canlar buraya da Skibidi Toilet gelecek ve neler olabileceğini siz düşünün. Zamanında Yusuf Emir'le beraber WoW modunu test etmiştik. İstediğiniz her şeyi burada bildiğiniz açık bir dünyada oluşturabiliyorsunuz. Kendi haritanızı oluşturabiliyorsunuz. Ve burada Skibidi Toilet olacak. WoW moduna 29 Eylül'den itibaren geliyor. Haberiniz olsun. Ortaya çıkabilecek şeyleri siz düşünün canlar. Acayip şeyler ortaya çıkar. Onu da söylemiş olayım. O zaman canlar siz de PUBG Mobile'ı açıklamada ve yorumlarda olan linklerden indirip oynayabilirsiniz. Siz de bu Skibidi Savaşı'na bence katılın. Çok eğlenceli. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.